Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün konularımız çok önemli. Bugün konularımız çok ama çok önemli. Çok güzel detaylara değineceğiz canlarım. Bir magazin videosu ile daha karşınızdayım. Umarım bir önceki videomu beğenmişsinizdir diyorum arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalımla yeni karşılaştıysanız eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Abone ol kısmı yanındaki zili açarsanız da videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımda şöyle alta koyuyorum, ya şu tarafa ya şu tarafa. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Mesajlara elimden geldiği kadar cevap veriyorum. Zaten bu diğer takipçilerim, böyle eski takipçilerim, sürekli düzenli takipçilerim de biliyorlardır. Elimden geldiğince mesajlara da cevap veriyorum arkadaşlar. Bugün konularımız çok güzel arkadaşlar. Bugün konularımız çok güzel. Şöyle bir kamu spotu tadında da olacak birazcık böyle. Bazı fenomenlerimizin işte serbest kalışlarını konuşacağız arkadaşlar. Neyse, girişi daha fazla uzatmıyorum efendim. Başlasın videomuz. Evet arkadaşlarım, canlarım. Yani şu videoda yani şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Aklıma ilk şu geldi. Şimdi biliyorsunuz geçenlerde Kalben de gözaltına alınmıştı. Direkt çıkartıldı. Zaten gülerek gitti biliyorsunuz ki gözaltına. Çünkü yani bir yanım şöyle söyledi Kalben için arkadaşlar. Kadın rahat. Kadın işte bu yasaklı maddenin satıcısı değil. Kimse de böyle bir şeyle karşısına çıkamaz. Kadın biliyor. Zaten evinde bulunan miktar da belli. Tabii ki de bu azı çoğu yok bu işin, hani kullanıcısı şey bey, ama hani en azından şöyle söyleyeyim size. Hani bu işin ticarete dökmüş biri değil. Sadece kullanıcı olduğu için o rahatlıkla içeri girdi çıktı, gözaltına alındı çıktı. Şimdi Kalben'in gözaltına alınmasıyla birlikte ta aylar aylar öncesindeki bir olay şak diye Feyza Civelek'in karşısına çıktı <laughs> arkadaşlar. Yani şak diye çıktı. Olayın diyaloğu bana çok komik geldi. İşte 3 müydü, 5 miydi, 6 mıydı, geldin mi de gittin mi de, işte onu kabul etmem, bunu kabul etmem. O diyaloğu zaten biliyorsunuz sosyal medyada yayınlandı, görmüşsünüzdür. Ya benim şurada arkadaşlar aklıma şu geldi. Şöhret gerçekten mi kaldırılamıyor? Yani bu kadara kadar mı? Sen gencecik kızsın. Yani sen ne yapıyorsun? Yani sen gencecik kızsın. Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden birinde gerçekten çok sevilen bir karakteri oynuyorsun ki ben Kızılcık Şerbeti'nde arkadaşlar benim en sevdiğim karakterlerden biridir yani. İşte Feyza Civelek'in oynadığı karakter.
Gerçekten çok seviyorum o esprileri vesairesi, o halleri, tavırları, yani hani böyle bir şey yapıp sıçıp üzerine <laughs> sıvamaları, yani hani sıçıp üzerine sıvamaları falan gerçekten çok seviyorum Feyza'nın oynadığı karakteri. Ama diyorum ya arkadaşlar, yani gerçekten şöhreti taşıyamıyorum. Çünkü maddiyat desen, parayı bozuldu falan desen, bu kızın zaten annesi de şey değil mi yani, senarist falan yani, hani zaten belli bir şeyin içerisinden geliyor. Hani çok yoksul bir hayat yaşayıp da birden paranın içinde boğulan bir şey değil. Hani burada mevzu bahisin ben asla para olduğunu düşünmüyorum. Yani burada konu paradan ziyade, para mevzu bahisin para olduğu yer Nihal Bahar <laughs> Candan kardeşler arkadaşlar, benim bakış açıma göre. Feyza'daki şey para da değil yani arkadaşlar. Şimdi Ulus'ta olayı anlatayım şöyle. Hani birçok kişi biliyordur ama hani burada ilk defa izleyen arkadaşlarımız için olayı anlatayım. İşte İstanbul Ulus'ta bir yerde eğleniyor Feyza. İşte o yasaklı maddeden istiyor ve bu maddeyi satan kişiyi arıyor, satıcı diyeyim. Satıcıyı arıyor arkadaşlar. İşte telefonda satıcı da işte o yasaklı maddeyi Feyza'ya getirirken yakalanıyor. Sonra tekrar işte Feyza arıyor falan. O diyalogla birlikte satıcı da zaten direkt hemen işte ispiyonluyor orada polis memuru arkadaşlara. Anında işte Feyza'ya götürelim carçurt diye. Direkt Feyza'nın da hemen ifadesi alınıyor. Ha direkt yani şey olmuyor burada Feyza'da. İşte üzerinde yakalanan bir şey yok. Sattığına dair bir şey yok. İlk kez kullanıyorum demiş. Hani inanıyorsanız. <laughs> Yani bana pek yediremedi ama hani inanan vardır. İnanır, siz inanırsınız, inanmazsınız. Şey diyorum, ben bilmem. Sen seversin, sevmezsin, ben bilmiyorum. İnanırsın yani orada zaten Feyza şey demiş. Yani inanır, inanmaz. Kim nasıl düşünüyorsa öyle. Öyle zaten yani kullanabilir yani herkesin kendi tercihi. Hani kendine zarar vermek istiyorsa herkesin kendi tercihi ama eğer ki kullanıyorsa da Allah yardımcısı olsun yani gencecik kız ki ben Feyza Civelek'in oyunculuğu ta adını Feriha koyduğumda ne karakter, Lara karakterinde oynuyordu galiba. Ta yani ben Feyza Civelek'i gerçekten çok oyunculuğunu falan sevdiğim bir karakter. Adını Feriha koydum dizisinde de bu arada ben onu seviyordum yine. Sadece diyorum ya arkadaşlar ya insan üzülüyor bu kadar çok şeyi görünce. Tabi bu olayla birlikte, kalbin olayıyla birlikte aylar öncesinde Feyza Civelek'in başına gelen olay bugün zortladı <laughs> yani öyle söyleyeyim size. Ben üzüldüm. Diyalog çok tuhaf geldi. Feyza'nın <laughs> açıklaması da komik geldi. İlk defa kullanacağım de. İlk defa kullanacağım da o adamın sende numarası nereden var? Şak diye nereden bulunuyor? Buna ulaşmak bu kadar kolay mı? Yani Nasıl yani? Nereye ilk defa kullanıyorsun? Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bilmiyorum sizin düşünceleriniz neler. Ben sadece şunu diyebiliyorum. Yani Allah gençlerimizin yardımcısı olsun. Ben başka bir şey diyemiyorum. Yani bunun merakı ne yaşıyorsun sen? Neden buna ihtiyaç duyuyorsun? Sen nasıl bir psikoloji? Bilmiyorum ama ben hani bu tarz yasaklı maddelerin yani bile isteye körü körüne işte bir insanın hayatını bitirecek noktasına getirdiğini çok iyi biliyoruz. Gerçi bana göre bağımlılıkların her türlüsü, yani mesela bakın Serdar Ortaç'ı da bitiren farklı bir bağımlılık. Onun yasaklı bir madde değil, yasaklı bir oyun işte. Daha çok Kıbrıs'ta oynuyor. İşte orada otellerin şeylerinde falan. Adamın hayatı bitti. Bir bağımlılığın sonunda. Hani o da bir bağımlılık. Yani bağımlı olduğumuz her şey bizi bitiriyor ve bu yasaklı maddeleri hem sağlığını bitiriyor hem paranı bitiriyor. İnsan hayatını bitiriyor gibi işte yaşamaya devam ediyor ama bir şey olmuyor yani. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, Allah gençlerimizin yardımcısı olsun diyorum. Hani umarım bunu kullanan herkes en kısa sürede kurtulur diyorum ve arkadaşlar Neslihan Kadir Doğulu çiftine geçmek istiyorum. Neslihan Atagül Kadir Doğulu çiftine. Şimdi Neslihan Atagül'ün bir röportajı oldu arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Zaten bütün magazin programlarında, televizyonlarda, sosyal medyada falan yayıldı bitti. Yeni bir projeyle gelecekmiş inşallah. <laughs> Ben Neslihan Atagül'ün arkadaşlar oyunculuğunu gerçekten çok seviyorum. Neslihan Atagül'ün kendini de çok seviyorum. Sevmediğim yönlerini zaten hepimizin <laughs> sevmediği taraflar. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Takdir elbette ki, aman takdir diyorum. Saygı elbette ki hepimiz sonsuz saygı duyuyoruz ama ya işte gerçekten doğru eş seçimi, doğru ilişki seçimi, yani öyle iddialar var ki Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu'nun biliyorsunuz ki bu magazin programlarından birinde açıkladılar. Yani hani belirli bir mekanda hiç bilmediği bir masaya hani oturup televizyon programında ben bunu izledim yani, hani burada televizyonda açıklandıysa artık hani bir şey vardır onun yani. İnsanlara artık işte Kadir Doğulu işte o üye oldukları cemaate davet ettiklerine dair falan filan diye bütün sosyal medya falan yayılıyor. Herkes biliyorsunuz. Siz de duymuşsunuzdur zaten. Yani bir kadın nasıl bu hale geliyor bilmiyorum. Çok üzülüyorum. Açık ilişki yaşıyorlar zaten düpedüz. Bunu artık kimse inkar edemez. Bu düpedüz açık ilişki yani. Ama açık ilişki bir kadının bu şekilde gözler önünde kabul etmesi. Bakın hani şey de değil. Özel hayattır, gizliliktir falan okey. Bunu gözler önünde, tüm Türkiye'nin hepimizin göz önünde bunu bir kadının kabul ediyor olması ki ben Neslihan Atagül'ün bu durumdan aşırı rahatsız olduğunu düşünüyorum. Gözlerin devirişinden, bakışından belli yani. Çünkü Azerbaycan'da mıydı? Neredeydi bu işte Kadir Doğulu'nun <laughs> müşkül dinlediği olayları patladıktan sonra bunlar Azerbaycan'a bir yere gitmişlerdi. Orada işte bir soru geldi bununla. O sorana da helal olsun bu arada herkesin içinde.
Gerçi adam herkesin önünde müşkül, Kadir Doğulu herkesin önünde müşkül dinliyor. Onu soran herkesin önünde sorsa ne olur müşkül dinlediği müşküllerin hangi fındıklar cevizler olduğunu. Yani ben Neslihan Atagül'ün bu durumdan aşırı rahatsız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İşte yani hani narsistlik olduğunu düşünüyorum ben birazcık Kadir Doğulu'da. Ve o narsistle, ya bir kadının bir narsist bir erkekle birlikteliğinin sonucunda neleri kabul edebileceğini gördük gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim size. Bilmiyorum, ben Neslihan Atagül'ü çok seviyorum, çok beğeniyorum, çok güzel buluyorum. Oyunculuğunu da çok beğeniyorum arkadaşlar. Gerçi Kadir Doğulu'nun da şimdi işiyle ilgili bir şey diyemem de ama bilmiyorum ya, ben çok, yani söylenecek çok söz var. Madem açık ilişki yaşayacaksın yani niye nikah masası? Ya da şu geliyor aklıma, evlilikleri belki de bitme noktasına geldi de, hani bu tabii ki de hani acaba mı dediğim bir soru işareti, asla böyle bir şey duyduğumdan haber aldığımdan falan değil. Bundan sonra ilişkilerini birbirlerini çok sevdikleri için mi açık ilişkiye çevirdiler? Ya da buna çevirdin, evirdin, çevirdin, bu ilişkiyi niye gözler önünde yaşıyorsun ki? Yani artık evlilik yaşı çok ilerledi. Ya, çevremde dahi yani birçok aldatan erkek o kadar çok var ki. Yani aldatmayan bir elin parmağını geçmez. Hatta size öyle söyleyeyim. Buna kadınlar da dahil. Sadece hani cinsiyet olarak ayırmamak da lazım ama erkekler biraz daha buna biraz daha yatkın arkadaşlar. Yani bunu artık hani izleyen beylerimiz %20, gerçi kadın sayımı %70 kadın, %20'lik 30'luk bir erkek yüzdemiz var ama beylerimiz kızmayın. Oran orantı olarak gerçekten kadınlar tek eşliğe biraz daha yatkın ama beylerimiz biraz daha nasıl söyleyeyim, çeşitlilik <laughs> açık menü seviyorlar. Acaba diyorum Neslihan Atagül çok aşık olduğu için ilişkinin bu yana evrilmesini mi kabul etti diyorum. Bir yandan da Neslihan Atagül gibi bir veli nimetin Kadir Doğulu'ya göre bence Neslihan Atagül bir veli nimettir yani. Nasıl böyle bir şey kabul etti de aklımda çok soru işareti oluyor. Üzerine bir de cemaate falan. Çünkü biliyorsunuz Murat Dalkılıç falan da zaten bu cemaate üyeymiş. Zaten Kadir Doğulu dervişlik belli <laughs> bir makama erişmiş falan diye zaten haberler çıktı. Hatta Hande Erçel'in falan da değil mi? Murat Dalkılıç'tan ayrılma olayları, hani Hande Erçel de onların takımla birlikte giderken işte Hande Erçel'in ailesi, işte kız kardeşi vesaire tepkisiyle birlikte onlardan ayrıldı falan şeklinde bile haberler çıkmıştı. Ya Hande Erçel demişken geçen videoda da konuştuk da Hande Erçel'le Hakan Sabancı'yı. Ya bir yanımda arkadaşlar şey diyor, acaba Hande Erçel'in üzerine çok mu gidiliyor? <laughs> Yani çünkü Hande Erçel çok güzel bir kadın. Yani çok güzel bir kadın. Instagram'da 30 küsur milyon takipçisi var. Dünyada hayranları var. Yani izlediği oyunculuğuna dünyanın lafı ediliyor bu kadının.
İlişkisine dünyanın laf ediliyor. Hakan Sabancı ailesini kabul edecek, işte aileye gelin girebilecek mi vesaire vesaire diye. Hakan Sabancı tamam okey çok zengin, Türkiye'nin en zenginlerinden biri belki de hani ailesiyle birlikte ama hani tamam da Hande Erçel de çok güçlü, çok zeki, çok akıllı bir kadın ve belli bir kariyeri olan bir kadın. Yani şimdi Hakan Sabancı'nın da geçmişi malum yani. Günde her gün farklı kadın, günde 2 kadın, 3 kadın, 5 kadın vesaire vesaire. Şimdi Hakan Sabancı'nın da tam ailesinden ayırdığın zaman yani. <laughs> Yani şimdi Hande Erçel'in biraz da bu konuda çok üzerine gidildiğini düşünüyorum ki Hakan Hande'nin peşinden 7-8 ay falan koşmuş. Şimdi Hande Erçel'in hani onunla bir işte iletişim kurabilmek için, bir ilişki bir şey yaşayabilmek için vesaire vesaire. O sebepten dolayı birazcık Hande'nin, ben kendim için de söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Geçen videodan sonra bir oturdum düşündüm. Dedim Hande Erçel'in üzerine gerçekten çok gidiliyor. Kendi videomu da insan daha da dikkatli de izlediğim için daha bir düşündüm yani videoyu izledikten sonra. O sebepten dolayı arkadaşlar bakalım Hande Hakan'ı evliliğini kabul edecek mi? Yani öyle bir soru işareti böyle bir gözümün önünde. Çünkü Hande gerçekten çok değerli bir kadın olduğunu düşünüyorum. Şimdi hepimiz oyunculuğunu şöyle dedik böyle dedik, yok kaşı oynadı, yok oynamadı, yok şu olsa. <laughs> Ama neydi bir yapımcı, kim, hangi yapımcı? Ay Yapım'dı galiba. Bir tam her neyse Hande Erçel için şey dediğim çok doğru bir cümle bu arada. Hande Erçel'in içerisinde olduğu her proje yani yurt dışında satış garantili bir proje oluyor. Şimdi böyle baktığın zaman sen kızın istediğin kadar sonuç olarak çok büyük bir şöhreti var Hande Erçel'in. O sebepten dolayı Hande Erçel'in bir yandan da üzerine çok gidildiğini düşünüyorum. Oyunculuk olarak da ilişki bakımından da. <laughs> Bircan Bali'nin açıklamasını hatırlatıyordu arkadaşım. Hande Erçel için arkadaşlar Bircan Bali katıldığı bir programda şey demiş. Hande Erçel gittiği her yeri magazine servis ediyor önden. Yani işte haberim yokmuş gibi çek şeklinde. Bu YouTube kanallarından birinde Bircan Bali konuk olmuş. Orada söylemiş. Bunu yani şöyle söyleyeyim, hiç şaşırmadım arkadaşlar. <laughs> Yani hiç şaşırmadım. Çünkü yani bir insanın attığı her adıma bu kadar çok haber, koskoca İstanbul ya. Yani her gün bir sürü uçak iniyor. Yani tam indiği saat nasıl yani? Bir insan yakalanmak istemezse asla yakalanmaz. Ki ne ünlüler var. Ya biz niye şimdi çok aşırı meşhur olan ünlüyü en basitinden şey ya, Kıvanç Tatlıtuğ niye yakalanmıyor? Habire o da geziyor.
Yani ne kadar Kıvanç Tatlıtuğ uzaktan görse yani bir koşa koşa gider. Şimdi yakalanmayan yakalanmıyor yani. Ya da ne bileyim Demet Özdemir. Tamam evet arada bir yakalanıyor ama adım adım, adım başı, adım başı her girişi her çıkışı yakalanıyor mu? Yok, yakalanmıyor. Tam Demet Özdemir de yakalandığı ya da kendisi işte olmalarını istediği yerler olabilir ama her gün her gün her gün her gün olmaz. Zaten o yüzden Bircan Bay'ın açıklamasına hiç şaşırmadım. Zaten tahmin ediyordum. Onu da eklemiş olayım. Ve arkadaşlar Bahar Nihal Candan kardeşler biliyorsunuz ki Nihal Candan serbest bırakıldı. Hastalığının adı anoreksiya. Yani ben bu konuyla ilgili hani şimdi işin belli bir yasal boyutu falan da olduğu için zaten hala yargılanmaları devam ettiği için yeni bir haber çıkmış işte. Ya şöyle bir kısaca üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Salınması ile ilgili düşüncemi söylemek istiyorum sizlere. Öncelikle çok geçmiş olsun. Yani çok geçmiş olsun. Yani 37 kilo ne demek? Çocuk kilosuna düşmüş yani. O yüzden Allah kimsenin başına vermesin, Allah yardımcısı olsun. Ama bir de şunu eklemek istiyorum arkasından <laughs> bu cümlemin üzerine. Son pişmanlık neye yarar? Yani hiçbir işe yaramaz. Sen sabahtan akşama kadar ağlasan da hiçbir işe yaramaz. Annesinin açıklamaları her anne baş tacıdır. Geçmiş anneler günümüz tüm annelerimizin ve herhangi bir canlıya annelik yapan, hem annelik hem babalık yapan veya da herhangi bir babanızın hem annelik hem babalık yapan, yani tüm herhangi bir canlıya yetişen tüm annelerimizin ve annelik yapan bireylerimizin günü kutlu olsun diyorum. Annesinin ellerinden öperim. <laughs> Ama maalesef ki sonuç olarak yani Nihal Candan ve Bahar Candan bir bireydir. Bir suç örgütünün içine karışmıştır. Bunun bir parçası olmuştur. Bunun havasını yapmıştır. Sosyal medya üzerinden işte bir tabak yemeğe 5.000 liralar, 7.000 liralar vererek işte İstanbul'da bir kahve için bile içmek için bile giremeyeceğimiz yerlerde çok büyük rakamlar ödeyerek hani bunun bütün şatafatını yaşamış ve bunu gözlerine sormuş ve birçok genç kızın, birçok bireyin özenmesine, özenip yanlış şeyler yapmasına dahi belki de sebep olmuştur. Ki işte bu uygulamalarda, işte bu Türkiye'de yasaklanan uygulamalardır vesaire, cartçurt. Onun gibi birçok kişi var da şu an onların bir suç örgütüne karışmalarıyla birlikte söylüyorum. Bu işte bu açıklama yeni yapıldı. 41 küsur milyon lira işte dolandırıcılık, işte 35 farklı suçtandı sanırım. Bunların hepsi tabii ki benim sosyal medya, televizyon kanalları, magazin, Instagram, işte yani sosyal mecralardan hani okuduğum haberler dahilinde. İşte Bahar Candan örgütün gizli kasası çıkmış. Çete lideri Onur Apaydın, işte araç alım satım işleri, işte bunun üzerinden insan işte ucuza şuradan alacağız, şu miktara size vereceğiz, piyasanın şu kadar altı diyerek vesaire vesaire ve farklı birçok suçlarla birlikte çok büyük bir meblağ dolandırıcılık ki bu ülkede açlık sınırı Ortada. Asgari ücret ortada, geçim ortada. Bu kadar büyük dolandırıcılıklar. Ya hani her an dediğim gibi her hani anneleri çok üzgün bir açıklama yapıyor. Anlıyorum. Her anne evladı için çok üzülür, çok acı çeker vesaire vesaire. Ama ve lakin sonuç olarak ortada bir suç varsa cezası da olması gerekiyor. Her ne olursa olsun. Yani üzerine hastalığı nedeniyle dışarı çıktı ve sürekli açıklamalar yapıyor. İşte Nişantaşı'nda geziyor falan. Elbette ki ihtiyacı olacak. Elbette ki yüzüne boya sürebilir. Elbette ki gezebilir ama bunu magazinin görmesi tesadüf değil arkadaşlar. Bu magazincilerin gittiği yerler, bulunduğu mekanlar belli. Sen Nişantaşı'nın göbeğinde giyinip süslenip geziyorsan <laughs> yani tabii ki de o magazin seni çekecek ve tabii ki de burada ben de konuşacağım, birileri de konuşacak, işte televizyonlara da çıkacak vesaire. Yani magazinin olmadığı yerlerde de gezebilirsin, giyinebilirsin, istediğini tabii ki yiyeceksin, tabii ki sağlığına dikkat edeceksin ve moralini toplamaya çalışacaksın. Yani ne yaşarsan yaşa moralini elbette ki toplamaya çalışacaksın. Hani pişman da olabilirsin elbette. Bir daha işte yemin edersin yapmazsın elbette. Bir daha yapmaya da bilirsin. Bunlar hepsi okey ama şu anda şu aşamada işte fellik fellik ortalıkta gözükmeler, her yere poz verme falan. Hani yine ben bunların yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu kadar çok üzerinde büyük bir tepki varken ve ortada çok büyük bir suç varken. Bahar'ın işte 8 yıldan 24 yıla kadar sanırım işte minimum maksimum şeklinde yargılanması, cezalanması istenmiş. Nihal'in de bunun biraz daha fazlasıydı sanırım. Şu an onu hatırlamıyorum. Notları almamışım ama Nihal'in şey aman pardon tam tersi. Nihal'in 8 yıldan 24 yıla kadar, Bahar'ın da bundan daha fazlaydı sanırım. Tabii Bahar daha büyük suçlu çıkmış. Ya Bahar sanki <laughs> biraz daha suçlu. Biraz daha fazla para kaçırmış herhalde. Biraz daha yani Bahar'ın suçu daha fazla Nihal'den herhalde. Çünkü işte savcılık daha fazla uzun yıllar ceza alması istediğine göre demek ki Bahar'ın suçu daha fazla. En azından kendim hani bir vatandaş olarak dışarıdan bir göz olarak bana bunu düşündürttürdü. Çünkü cezası istenen ceza daha fazla. Nihal'in bir tık daha az. Ki bu suçlular içerisinde genel olarak dışarıda çıkan bir tek Nihal oldu. Değil mi? Bir tek Nihal oldu yani bunca suçlu içerisinde. Şey Dilan'ın hiç ben Dilan'ın hiç Dilan Polat'ın ben çıkacağını yani çıkabileceğini yani bilmiyorum. Gerçi onların şeyinde diğer suçta bir şeyler çıkmıştı ama Dilan'la şeyin ben bilmiyorum. Onlar çünkü çok büyük patladı ya. Onlar aşırı <laughs> büyük patladı. Yani aşırı. Her neyse arkadaşlar konumuza gelelim. Yani dediğim gibi ben Nihal'in çok hata, şu an hala hata yaptığını yani düşünüyorum. Fellik fellik ortada kendini bu şekilde göstererek elbette ya kuaföre elbette gidebilir. Şimdi annesi hani dedi ya işte saçları birbirine girmiş, hiç taramamış saçını kuaföre. Kuaföre elbette gidebilir. Elbette dışarıda çıkacaktır, hava alacaktır. Kaç aydır ceza içeride. Tabii ki çıkacak. Çıkmaz olur mu? O eve hiç girmek istemez yani. Eve girmek istememesi normal, öyle söyleyeyim. Yani ama sorun şu, bunu hala göz önünde fellik fellik yapması sıkıntı. Yani sen neden göz önünde bunu <laughs> yapıyorsun? Öyle değil mi? Yani zaten üzerinde çok büyük bir tepki var. Haklı da bir tepki var. Sen kalkıp da en pahalı otellerde, işte otelde yaşamak nedir ya? <laughs> Yani otelde yaşamak nedir? Onca şey iş adamları, işte onca şarkıcılar, yıllarca şey yapmış sanatçılar, hani milyonlarca lira kazanan sanatçılar, işte büyük konserler veren sanatçılar otelde yaşamıyor, oturuyor evinde yaşıyor, villasında artık, malikanesinde her neyse. Otelde yaşamak yani. O sebepten dolayı çok büyük bir görgüsüzlük vardı. Yani aşırı büyük bir görgüsüzlük vardı. İşte benim yok aldığım taktığım şu kadar şu kadar. Benim yüzüğüm çelik. <laughs> Bakın 200 liralık çelik. Yani Allah'a şükürler olsun hani hepimiz bir şekilde biriktiririz, ederiz, bir altını da alabiliriz vesaire. Konu bu değil ama işte al bak ben altın taktım demek ayrı bir şey. Yani o yüzden ay bilmiyorum ya. Yani hani eğer ki tekrar içeri girerse nasıl olur onu da bilmiyorum. Çünkü düştü 37 kilo. O bakımdan baktığımız <laughs> zaman da yani Allah yardımcısı olsun. Anoreksiya bu arada gerçekten çok ciddi bir hastalıkmış. Hani o kilo kaybetmeye başladığın zaman durduramıyormuşsun. Şimdi ama diğer taraftan da düşündüğümüz zaman kanser hastaları var. Efendime söyleyeyim ne bileyim beyninde işte tümörü olan, ya bilmiyorum. Hani bir sürü de farklı çok büyük hastalıklar var. Onlar ne yapıyor diye şöyle bir kocaman bir soru işareti de aklında insanın beliriyor. Yani şunu diyebilirim, hani yargımıza elbette ki işte güveniyoruz. Mahkemenin sonucunda zaten akla kara belli olacaktır diyorum. Ama dediğim gibi Nihal'in fellik fellik ortalıkta gezmesi bana çok yanlış geliyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ay bu arada arkadaşlar o Yalı Çapkını'nın reytingler ne öyle? Yani o reytingler ne öyle? Bu arada Yalı Çapkını spoiler videomda işte fragmanda da gördük zaten orada işte Seyran'ın tekrar Ferit'in eve gelmesi, işte Ferit hastalığı öğrenecek vesaire dedim. Fragmanda gördüğümüz gibi sanırım öğreniyor zaten. Birçok bilgi çıktı ama ben reytinglere şok oldum arkadaşlar. Tam tahmin ettiğim gibi. Size zaten söylemiştim videoda. Yani ben bu sezon o reytinglerin hiç düzeleceğini zannetmiyorum. Senaristin acilen <laughs> çok acilen senaristler, yapımcımız Acilen şu reytinglere bir hal çare bulun. 3. sezon imzaları atıldıysa eğer lütfen artık şu Seyran'ın hastalığını uzatmayın diyorum artık. Buradan izliyorsanız reji ekibi artık kim izliyorsa buradan sizlere sesleniyorum. Diziyi çok seviyoruz. Bitmesini istemiyoruz. Aklınızı <laughs> başınıza alın. Bize dizimizi, Seyran'ımızı, Ferit'imizi güzel güzel verin diyoruz canlarım. Videomun sonuna geldik. Düşünceleriniz neler? Magazin videolarımı beğeniyor musunuz? Haftada bir gün magazin, bir gün dizi yorumu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle yani dizi şöyle, Yalı Çapkın'dan şu an devam ediyorum. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum ama yani nasip olmadı derler ya. Şu Kızılcık Şerbeti'nin yani videosunu çekmek nasip olmadı. Bir ara bir yabaniye sarmıştım onu izlemeye. Onun birkaç tane videosunu çektim galiba. Bir ara bir yabaniye sarmıştım ama yabaninin videoları izlenmedi arkadaşlar. Bana kızmayın. İzlemediniz, ben de yabaniden devam etmedim. Diziyi izliyorum. Dizi efsane devam ediyor. Reytinglerin çok daha fazla hak ettiğini düşünüyorum. Bir gün magazin, bir gün dizi şeklinde şu anda devam etmeyi düşünüyorum. Bu videoyu büyük ihtimalle yarın ben bütün gün arkadaşlar, bugün şimdi bir iki sohbet edeyim sizle. Bütün gün yattım. Aa da akşam oldu, kamerayı <laughs> açtım. O yüzden bu videonun bugün gelmesi mümkün değil. Saat zaten 12'yi 1'i geçer yani ben bu videoyu düzenleyene kadar. Bu videoyu büyük ihtimalle yarın paylaşırım. Yarın cuma zaten Yalı Çapkını yayınlanacak. Yalı Çapkını spoiler'ı cumartesiye toparlayabilirsem eğer, şöyle hani video çekebilirim, elle tutulur bir spoiler toplayabilirsem, bulabilirsem cumartesi çeker paylaşırım. Onu zaten videoları daha bir tık daha bu magazinden kısa oluyor. Yetiştiremezsem de pazar günü paylaşırım canlarım diyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Düşünceleriniz neler, yorumlarınız neler konuştuğumuz konularla ilgili. Bu arada herhangi bir magazin videosu videosu diyorum yalnız. Herhangi bir magazin haberi vesairesi duyarsanız bana Instagram DM'den yazın arkadaşlar. Videoma ekleyin. Kocaman öpüyorum tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.